Bakın Bediüzzaman'a güvenirlerse, Resulullah'a, en başta Resulullah'a güvenirlerse ve onların hepsinin üstünde Allah'a güvenirlerse Allah Mehdi'yi göndereceğim diyor. Ve bu denilen şeyler teselli olsun diye, böyle hikaye olsun diye anlatılmadı. Allah'ın gerçekten gücü dahilinde ve gerçekten Mehdi'yi gönderdi Allah.
Evet inşallah.
Ya çıkmazsa, ya kardeşim bakın, velev ki öyle düşünsem bile, ya çıkarsa niye demiyorsun o zaman?
Tabii.
50'ye 50 oldu hiç olmasa bakın. Ya çıkmazsa diyor ya. Ya çıkarsa da 50'ye 50 oldu. Yani en zayıf imanda bile bu olur yani. En zayıf imanda.
Evet.
Mesela değil mi? Bazı Allah'a iman etmeyenlerde bile %50'ye 50 oluyor. Yani olabilir, olmayabilir de diyor. En zayıf imandaysa dahi %50'ye 50 ihtimal vermesi lazım.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Bakın Bediüzzaman diyor ki benim görevim Mehdi ve talebelere yer hazır etmek, zemin hazırlamak. Benim görevim bu diyor. Bu çok büyük bir söz. Yani çok önemli bir ifade. Ya ben herhangi bir mücedditim, alimim demiyor. Benim görevim bu diyor.
Evet.
Evet. Kendimi diyor piştar bir neferi, öncü bir asker olduğumu zannediyorum diyor Mehdi'nin diyor. Çok net. Ya bu sözlerine inansınlar Said Nursi'nin de bir belki desinler. Belki de %50 ihtimal verip, bak %100 demiyorum. %50 ihtimal verip bir araştırsınlar bakalım. Ya ondan bile bereketlenirler. Yani bak üstlerine bir bereketsizlik çöktü değil mi?
Evet hocam.
Yani epey bir kesimin üstüne bereketsizlik çöktü. Bediüzzaman'ın sözünü dinlemediklerinden oldu bu. Peygamberin sözünün dinlenmemesi, Bediüzzaman'ın sözünün dinlenmemesi. Yani biz böyle şüphe edelim, kuşku duyalım diye mi Peygamber bunları açıkladı sallallahu aleyhi ve sellem? Değil mi? Bediüzzaman bu kadar kuşku duyalım diye mi açıkladı?
Tabii.
Güvenmeleri gerekiyor. Şimdi mesela baktım Sungur abi adına da yalan söylemeye kalkmışlar bir yerde.
Hmm.
Ya kardeşim açık açık Risale-i Nur külliyatı varken işte ben bir gün Said Nursi Hazretleri'yle konuştum, özel konuştum, bana Mehdi'yim dedi diyor mesela. Sayfalarca neden Mehdi olmadığını açıklayan bir insan kimden korkacak da Bediüzzaman sana oturup bütün millete yalan söyleyip de sana niye doğrusunu söylesin?
Evet.
Değil mi? Bir de Bediüzzaman ben Mehdi'yim der mi ayrıca? Demez yani. Ya yalan olduğu oradan belli. Velev ki Mehdi dahi olsa yine demez.
Tabii.
Ama böyle de yani bu şekilde ilmi açıklamalarla ret olmaz. Mesela bak ben diyorum ki ben Mehdi değilim. Yani iddia etmiyorum diyorum. Mehdilik iddia etmiyorum. Edersem Allah'ın meleklerin bütün insanların laneti üzerime olsun diyorum. Bediüzzaman sadece bunu diyebilirdi. Ve bu da çok çok yeterli olurdu. Değil mi?
Evet. Evet.
Böyle bir yalan olur mu? Diyor ki Bediüzzaman, İslam bütün yeryüzüne hakim olacak diyor Mehdi zamanında. Bakın kelimeyi, cümleye dikkat edin. İttihat-ı İslam olacak diyor. İttihat-ı İslam, Müslüman birliği. Ve Müslümanların başına biri geçecek diyor. Lider olacak diyor. Açık söylüyor. Ve zulüm kalkacak yeryüzünden diyor. En büyük mezhep imamı olacak diyor. Değil mi?
Evet hocam.
En büyük mürşit olacak diyor. Bütün tarikatlar kalkacak. En büyük mürşit olacak diyor. Ya buna bir acaba deseler ne kaybeder bu insanlar? Değil mi?
Evet hocam.
Ya acaba bile bir iman ışığıdır. Yani bununla ilgili, bu konuyla ilgili bir iman ışığıdır. Yani ben imansızlar demiyorum ama bu konudaki bir berekettir yani inşallah. Eğer Mehdi'yi aramış olsalardı, Mehdiyete güvenmiş olsalardı, Allah muazzam belki bir güç ve imkan verecekti.
Evet hocam.
Mehdiyete bir bereket var ki Cenab-ı Allah Mehdiyeti söylüyor. Değil mi?
Evet hocam.